Gel tamam orada vereceğiz gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle ördeklere yem atmaya geldik. Ekmekler.
Gel gel lan gel gel.
Hadi gel. Ekmeği getirecek şimdi babam, onu bekliyorum. Çok tatlılar ördekler. Baba ben de alayım bir tane.
Baba.
Ben alacağım. Ah, gel. Çok tatlı. Korkuyor.
Baba.
Baba bir var. Baba bir var. Ya anne ya yiyemiyorum. Anne şu beyaz olanı atmak istiyorum ama yemiyor ki. Aa, yaptım. Vay.
Tamam dur.
Hadi sana ya.
Aa şu kutuyu atma ya.
Çok güzel. Ya ben, ben şimdi bir tane daha ekmek alacağım.
Şimdi
Bunu atma. Buradan al. Buradan al. Tamam.
Anne. Kim ekmek bak ister? Beyazları besliyorum. Aa, ben de beyazlara gidiyorum. Sen git. Ben. Anne sen beyazlara.
buradaki.
Bak şimdi sen gidiyor. Beyazlar umursamıyor ya. Dünyadan haberleri yok beyazların. Hadi gel bakalım.
Evet. Suyun içine at Eslem. Suyun içine at kızım. Suyun içine at hadi.
Ulan
Aferin sana Eslem.
Aba. Al bunu at.
Suyun içine oraya mı düştü? Tamam tamam.
Al bunu at hadi.
Al sen başkasına at hadi.
Aba. At hadi. At hadi. At. Böyle yesinler.
Al Eylül.
Ama ama.
Al Eylül bunları da.
Gel gel. Beyazları besliyor. Çok fazla oldu. Beyazlar çok güzel.
Aba.
Onlar hiç yememiş bence.
Aba.
Ben onlara attım.
Aba.
Anne kanadıma geldi.
Beyazlara atamıyorum. Aba. Aba. A. Aba. Aba.
Ekmekler nerede?
Aba. Aba.
Bak.
Hadi kardeşinizi alın, bu tarafa doğru gelin.
Tamam baba. At işte. At, at gidelim. At, at gidelim. At. Wow. Ee, artık burayı hapset, hapsettim.
Ay. Ne yapıyorsunuz?
Aa, bir şey yapmıyoruz anne.
Nereye gidiyorsunuz trenle? Çok ama tehlikeli öyle.
Bir şeye e, parka gideceğiz. Çekin çekin. Tren geliyor, hoş geliyor.
Eslem. Ne yapıyorsun?
Anneler. Ben şoförüm, sizi nereye götüreyim? Ben, ben şoförüm, sizi nereye götüreyim? Yok arkaya.
Anne. Anne.
Bay bay arkadaşlar, biz gidiyoruz. Arkadaşlar koca kalem buldum. Hadi şimdi bir şey çizelim. Ver bakalım. Aa! Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi geri koyalım. Koyma koyma. Dev kalemi buldum. Benim o. Dünyada dev kalem de mi varmış ya? Ben de diyorum ki kırmızı kalemim nerede? Ödev yaparken. Meğersem buradaymış. Anam Mavi kalem. Kalemimi dev yapmışlar. Nasıl okula götüreyim? Evet. Evet, şimdi gidiyoruz.
Eve dönelim.
Bye gel. Şimdi de açık hava müzesine geldik.
Niye o kadar var ya?
Anne o ülkeyi tahmin ettim. Erzurum değil mi? Yes. Tahmin ettim. Baba. Abi. Bu cami mi?
Aa, evet.
Nasıl cami o? Bu ne yani?
Çok güzel. Ama hangi camiydi burası?
Baksana.
Bir yerde yazması lazımdı.
Evet.
Tarihi
Ama yazmıyor.
ve hangi cami olduğu yazması lazımdı aslında.
Ben bu camiyi eskiden görmüştüm.
Görmüş müydün Batu? Evet, Batu görmüş.
Baba ben göremedim.
Eylül görmemiş.
Baba nerede gördüm onu?
Aa, burada yazıyor, bir dakika.
Nerede? Eskiden.
Aa yok, buradaki yazı değilmiş. Hayır. Bunun yazısı yok.
Evet, o yüzden öğrenemedik.
Tamam.
Baba bu ne?
Devam edelim.
Baba bu ne? Evet baba çok güzel gözüküyor. Deniz var. Baba bu ne? Baba bu ne?
Bakacağım onun diğer tarafta galiba onun yazısı. Gelin bu tarafa bir bakalım. Bu hangisi?
Onun yazısı yazıyor.
Aa, bu İstanbul'un eski garı olması lazım. Burayı biliyorum. Evet, Sirkeci Garı'ymış burası.
Baba bir şey diyeceğim.
İstanbul.
Bunlar nasıl yapıyorlar?
Bunları ufak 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 işte sanat bunlar kızım. Çok güzel yapıyorlar değil mi?
Mesela şunu çok şaşırdım, nasıl yaptılar?
Biliyorum baba.
Değil mi?
Baba biliyorum ben. Söyleyeyim mi?
Nasıl?
Bir, bunlar bunun resmini çiziyorlar. Sonra bakıp bakıp yap.
Ona bakarak
Projesini yapıyorlar önce, ondan sonra devam ediyor. Hadi devam edelim, şu taraftakilere bir bakalım bakalım ne varmış şuralarda.
çok merak ettim ne var mı? Baba nasıl konuşuyor?
Evet.
Baba bu ne mesela?
Hadi devam edelim. Hangisi var?
Baba mesela hangisi?
Şuradakine bakalım. Eylül.
Bu ne? Evet. Onu Evet ben de görmedim
Yanlış görmedim.
Aa, Çatalhöyük evleriymiş.
ya.
Konya'daymış. Milattan önce yapılmış buralar.
Hı.
Çok güzel bir yer.
Peki bu ne baba? Peki bu ne?
Bence.
Peki bu ne? Bu ne mesela?
Baba bu ne?
Burası neresi? Okuyalım. Eylül sen okuyabilirsin. Bak burası Hacı Bektaş Veli Dergahı'ymış. Nevşehir'deymiş burası.
Bilmem.
Burayı da çok güzel yapmışlar Eylül.
Baba peki şuraya devam edelim.
Şu köprüden geçelim.
Peki olur.
Eylül köprüden geçelim.
Baba, bu, Burası ne?
Baba peki
Baba peki burası ne?
Bu taraftan devam edelim, ona da bakacağız.
Hadi bu taraftan devam edelim. Aa baba bu ne çok güzel gözüküyor. Ben bunu hayatımda görmedim.
Aha, bakalım.
Ben de görmedim bunu.
İnip aşağıdan bakalım bence.
Uyun eşya mi?
Olur.
Dur okuyalım okuyalım. Bunu okuyak baba.
Baba bunun yazısı bence diğer tarafta.
Burada var burada. Ay yazıyor.
Atatürk Köşkü'ymüş burası. Eylül. Samsun şey Trabzon'daymış.
Geldi.
Atatürk'ün köşküymüş burası.
Burası. Burası.
Evet, ona bakalım hemen.
Baba ben okuyayım mı?
Oku bakalım.
Mevlana Dergah. Bir dakika ya. Baba ne?
Dergahı, evet, Mevlana Dergahı Konya'da.
Baba ben okuyamıyorum.
Tamam, sen daha ana sınıfına gidiyorsun oğlum.
Sen ana sınıfına gidiyorsun.
Bu tarafa doğru devam edelim. Şuradakilere de bakalım.
Baba ismini söyle bana.
Baba.
Baba.
Dergahmış oğlum orası, Mevlana Dergahı.
Çok güzel gözüküyor.
Değil mi?
Ne?
Mavi mavi.
Evet. Okuyalım. Beşi. E, baba ya.
Yeşil Türbe orası. Bursa'daymış.
Diğer.
Bakalım.
Güzel. <laughs> Baba baksana kapısını gördüm ben.
Küçücük de bir kapısı var değil mi?
Evet içi şuradan gözüküyor delikten.
Aa, içi karanlık. <laughs>
Evet. Ben penceresini görebildim sadece.
Evet. Buradakine bir bakalım.
Evet. Okuyalım.
Burası da medreseymiş. Yine Konya'daymış.
Konya'da Konya'da.
Bakalım medreseye şöyle yakından.
O kalp şekline
Oo.
Gibi.
bekliyor.
Evet.
Evet. Konuşamadım az önce.
Nasıl yapmışlar böyle? Çok güzel olmuş.
Bak peki şu kocaman şey ne?
Hadi gelin bakalım. Hadi Eylül. Aa, gel şu büyük olana bakalım. Eylül gel gel. Şu büyük olana.
Oo baba benim boyuma geçmiş bu büyük olan.
Önce şuraya bakalım. Burası
Buraya bak.
Etnografya Müzesi. Ankara'da.
Baba sen benden önce okuyorsun ya.
Sen o büyüğü merak ettin. Evet, şunu merak ettin sen. Tamam.
Bak bu ne? Yazısı yazmıyor.
Aa, burası bir kiliseymiş.
Ha tamam. Ne?
Jans Kilisesi İzmir'deymiş.
İzmir. İzmir tokatımı
Oo.
Çok.
yersin. Şaka yapıyorum. Ne alaka?
Hadi bakalım.
Baba.
Burada da bir şey var. Bu da bir kilise Eylül.
Evet baba. Orada. Evet. Baba.
Akdamar Kilisesi'ymiş. Van'daymış bu.
Evet çok güzel görünüyor.
Anda neresi?
Değil mi?
Evet baba.
Anne şurada dev gibi.
İnşallah gidip canlı canlı da görürüz buraları.
Bu ne? Aa baba bu ne? Çok güzel gözüküyor.
Nemrut bu.
Gerçekten.
Anne.
Nemrut harabeleri.
Memrut Har Abi.
Adıyaman'da kızım burası.
Eri.
Evet bak.
Adıyaman. Adıyaman yazıyor en aşağısı.
Gerçek yerinde de bunlar böyle görünüyor, biliyorsun değil mi Eylül?
Gerçekten mi?
Tabii ki Adıyaman'da da başka yerde de olan bütün hepsi aynı böyle görünüyor.
Baba şu kargayı nasıl yapmışlar? Bir de aslanı çok güzel duruyor.
Oyma sanatı kızım onlar.
Oo baba.
Burası dünyanın yedi harikalarından biriymiş. Artemis Tapınağı'ymış kızım.
Artemis'i çektim ben ya.
Evet, Batu biliyordu sanki. Değil mi Batu?
Baba ben bilmiyorum, Batı nasıl biliyor acaba, çok şaşırdım.
Olabilir. Hadi devam edelim.
Düşüyorum. Buradan devam edelim.
Hadi siz Artemis. İzmir.
Baba şuradan devam edelim mi?
Bu taraftan o taraftakilere baktık ya.
Aa, burada da var.
Baba niye bilmiyorum ama çabuk unutuyorum.
Ha, oradan geldik, köprüden geçtik, o yüzden unuttun sen onu.
Baba galiba ben biliyorum her şeyi.
Biliyor musun? Orada da bir cami varmış. Hangi cami?
A, B,
Evet.
Ya ben ben düşün.
Camisi.
Selçuk İsa Bey Camisi. İzmir'deymiş bu da.
İzmir.
Evet. Tarihi camilerden biri. bin üç yüz yetmiş beş yılında yapılmış Eylül.
Baba.
Ya.
Baba çok güzel duruyorlar.
Neyse. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Baksana.
Evet.
Gerçek gibi gözüküyor. Gerçekten de bunu nasıl yapıyorlar? Ben çok şaşırıyorum Batu.
Değil mi?
Uf. Evet. Aa, içerisi gözüküyor. İçerisi gözüküyor. Benim boyum yetmiyor, göremiyorum.
Hadi gel bakalım.
Ben biraz bir şey. Oo baba, şuna baksana.
Orası da Çin Seddi mi? Çin Seddi yok değil mi? Bakalım.
Yazıyor ama aşağıda yazısı. Mel abla. Mel a.
Malabadi Köprüsüymüş. Diyarbakır'da.
Pre.
Aa doğru doğru. Unuttuk Diyarbakır'daki köprü.
Baba bak şuraya çocuk çizmişler.
<laughs> Çok güzel.
Ya baba köprüye benziyor zaten. Bu da biraz var. Bak köprüye benziyor zaten.
Baba burada yazıyormuş bak şuna girmişiz.
Evet, orada da yazıyor aynısı.
Bak.
Peki bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Aa bakalım.
Gidelim bak.
Şamiye bulmuşum.
Aa bakıyoruz.
Bir A Bankası. Ne yazıyor be?
Ziraat Bankası binası Ankara'da bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılmış kızım bu.
Bankası. Baba. Baba. Baba ben yanlış okuyorum zannediyorum.
Hayır doğru. Doğru okudun sen. Gel Eylül bu taraftan.
O taraftan devam edelim.
Burada.
Baba, Batu bunu çok merak etmiş. Buradan başlayalım. Al, al para, pal az.
Allah.
Ankara Palas bin dokuz yüz yirmi yedi, evet.
Yedi.
Çok güzel gözüküyor.
Baba şurada da bin dokuz yüz yedi yazıyor.
Aa, şurada bakmadığımız kaldı. Ama önce onlara bakalım. Gel.
Şu ne peki? Bak hemen söyleme. Daha ona gidelim ben bilmiyorum. Bir saat var.
Burası birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Bak bunları ellemeyelim bence.
Ankara'da. Bak yol, yol falan yapmışlar önünden.
Evet, çok güzel yapmışlar yolu. Ve kendisi. Mama.
Gel karşıya bir bakalım.
Niye? Yok.
Eylül burası.
Bilmem baba yazısı yok.
Nasıl yok? Aa, yazısını belki düşürmüşler.
Bence de.
Kaldırmışlar ya da. Ya da diğer tarafta mı acaba?
Burada burada düşürmüşler. Orada değil. Diğer tarafta bence.
Hayır, diğer tarafta da olabilir. Gel bakalım.
Baba. Aa, okudum yazısını. Ulu Cami.
Aa, Bursa. Evet.
Ulu Cami yazıyor.
Bursa'da.
Çok güzel. Ulu Cami yazıyor.
Şu küçük evlere bir bakalım.
Bakalım. Aa! Çekil bakayım. Bakın burada yazıyor.
Ne yazıyor?
UNESCO
UNESCO Dünya Kültür Mirası yazıyor kızım.
mirası. Mirası.
Evet, bakayım. Aa, çok güzel görünüyor değil mi?
Bak ellemeyelim ama. Ellemeyelim.
Az önceki büyük cami bak. Arka tarafı bu da.
Baba bir şey diyeceğim. Şundaki şeyleri fark ettin mi sen? Buraya küçük küçük şeyler yapmışlar. Ot gibi desenler falan yapmışlar bak.
Neyler? Aa evet, yoldaymış sanki bak.
Çünkü az önceden beri konuşuyoruz.
Burası bir sokak.
Annesi ver. Çok güzel yapmışlar.
Şöyle geldiğimizde burası ayrı bir sokak. Böyle gidiyoruz. Dönüyoruz. Aa, burada da bir sokak var.
Çok güzel. Vay, gerçek gibi gözüküyor.
Çok iyi.
Hepsi çok gerçek.
Anne bir bardak.
Bak şimdi Eylül, çok güzel sokakları var.
Ver ya. Sen de ver.
Aa, burası da bir sokak.
Bir sokak gel.
Bildiğin burası, buradan geçiyoruz.
Savron Abalı evleri yazıyor.
Hadi devam edelim, gelin bakalım.
Bu ne?
Evet Batu, bakalım. Neymiş o?
Belki bir saat kulesi.
Meryem eviymiş. İzmir'deymiş.
Ne? Meryem yengemin ismi.
Evet. Evet.
Baba baba. Baba.
İzmir Saat Kulesi.
Saat kulesi. Baba ben kule dedim ya.
Evet, bakalım şöyle yakından.
Burada da giriş kapısı var. Evet. Burası bitti. Orada kaldı. Eylül oradaki oradakilere bakalım.
Baba.
Orada birkaç tane kaldı. Hadi. Evet. Onlar neymiş? Bakayım neredesiniz? Ha. Dünyanın yedi harikalarından biriymiş.
Aslan var bir de her köşede.
Halikarnas Mozolesi.
Baba bir de her köşe.
Muğla Bodrum'daymış. Oo.
Baba bu ne?
Çok iyi. Az önce ona bakmıştık.
Bu ne?
Orada Kız Kulesi vardı.
Baba.
Gelin Kız Kulesi'ne bir bakalım.
Kız kulesi ne?
Evet evet. Eylül yürü. Hadi Batu.
Kız kulesi ne?
O tarafta kaldı. Düz devam edin. Düz devam edin. Düz devam edin. İleride ileride. İleride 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 ileride. Bir de onlara bakmadık sanki biz, değil mi?
Evet sanki bakmadık. Baba neyse bakarız giderken. Baba bakmadık ya. Baba bakmadık baba gel baktık. Evet. Yanına baktık. Sanki yanına.
Aha orada.
Baba baktık mı?
Eylül işte burada, evet evet. Bak orada. Gel gel gel. Kız Kulesi İstanbul. İstanbul'daki Kız Kulesi'nin yine minyatürünü yapmışlar bak.
Evet. Peki bu ne? Peki bu ne?
Ona bakmıştık Batu.
Evet. Ben bakıyorum.
Etrafı deniz. Devam edelim. Şunlara bakmamıştık. Önümüzdekilere bakmamıştık bunlara.
Nereye? Aa, evet. Bak bak bak.
Oku bakalım Eylül. Neymiş burası? Hadi.
Ben bilmiyorum ya. Bel, bel, le, beyi, Beller Bey mi?
Ben ben
Beylerbeyi.
Sarayı, sarayı ve Beylerbeyi sarayı.
Evet. Evet, İstanbul'daymış. bin sekiz yüz altmış bir yılında yapılmış kızım bu.
Abi nerede?
Nasıl ama?
Böyle bak.
Okuyayım mı baba?
Oku bakalım.
Sarayın sayılı saray.
Çırağan Sarayı.
Saray. Saray.
Neredeymiş?
İstanbul.
İstanbul'da mıymış?
Evet.
Evet doğru. Çırağan Sarayı İstanbul'da.
Bir saniye bakalım.
Aa, bu da çok iyi.
Baba
Yalıboyu evleriymiş.
bu.
Neredeymiş Eylül burası?
Baba.
Baba yılan var orada.
Amasya.
Evet, Amasya'da.
Hep oradan
Buralara gideriz.
yılan var. Batu İp ablam.
Şey.
İp ablam.
Hadi. Eylül bu taraftan.
Ee, Baba şuna baktık mı biz? Çok güzel gözüküyor uzaktan.
Hayır. Aa, görmedim ben onu.
Ben de görmedim.
Bakalım beraber hadi.
Baba.
Oo, çok güzel.
Koş Batu.
Çok güzel.
Neresiymiş Eylül orası?
Soğuk çeşme, soğuk ağı.
Aa.
Soğuk Çeşme Sokağı'ymış. Evet.
Ha.
İstanbul'daymış.
İstanbul'da mıymış?
Evet.
Burada.
Evet. Çok iyi görünüyor.
İstanbul'da yaşıyor. Baba İstanbul'da yaşıyor.
Peki buraya bakalım.
Ana kedi yapmışlar buraya.
Kediyi de çizmişler buraya. Aa, canlı bir kedi bu.
Pantak Rock. Bir dakika ya. Pantak Rock Rat or Kill is S E.
Pantokrator Kilisesi'ymiş.
Batu ellemeyelim ama.
İstanbul'da.
Bakıyorum.
Evet.
İstanbul. Vay, hepsi neredeyse İstanbul'da. Vay, şuna bakmadık biz.
Değil mi?
Çok güzel.
Gel.
Evet ona bakalım. Saatlerin geri
An, an,
Antoni Kilisesi. İstanbul'da yine.
sesi İstanbul'da.
İstanbul.
İstanbul.
Baba hangisi? Wow, bu ne lan? Bu ne lan? Batu ona baktık ya.
Gelin hadi.
Saat kulesi o.
Ee, şaka yaptı size. Ben size ilk defa şaka. Ama inanmadım.
Eylül. O tarafa, o tarafa, o tarafa.
Efendim baba.
Git, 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 git.
Baba. Baba şu mu?
Evet. Orası neresi oku bakalım. Ben çok iyi biliyorum orayı.
Anıtkabir.
Anıtkabir, Ankara.
Evet.
Anıtkabir'i bili. Anıtkabir'i biz boyadık biliyor musun baba okulda?
Evet.
Baba Türkiye burada yaşıyor.
Türkiye zaten e, burada oğlum, Türkiye'deyiz zaten.
Ama Türkiye burada yaşıyor.
Eylül hadi.
Bak Türkiye yapmıştı ya burayı.
Aa, şu, son olarak şu iki taneye bakalım.
Bak şu otur.
Oradaki. Ondan sonra veda edelim hadi.
Türkiye yapmış.
İçinde Atatürk'ün şeyi var.
Baba.
Evet.
Tabutu.
Ya baba.
Mumyalanmış kızım. Evet, doğrudur.
Dünya.
Oo.
Baba Türkiye savaştı ya.
Baba hangisi? Bu muydu bu muydu?
Baba.
Sağdaki.
Baba ben diyorum ki
Efendim.
Evet okuyayım.
az Türkiye orada yaşıyor ama.
Neresi orası?
Sümela Manastırı.
Sümela Manastırı. Trabzon'da değil mi?
Evet.
Sümela Manastırı. Şöyle yakından bakalım mı?
Buralar niye böyle? Evet baba.
Buralar niye kesik kesik?
Bu şekildeymiş demek ki oğlum.
O şekilde yapıyorlar. Baba bir şey diyeceğim. Bunu, bunu dağın üstünde mi yapmışlar?
Evet kızım.
Daha üstüne yapmış.
Bunlar da aynı. Ku, kan, as, kaya, mezarları,
Kuanas Kaya Mezarları kızım burası.
ma, baba altı evet var.
Muğla'da değil mi? Evet. Hadi veda edelim.
Çok güzel.
Uhu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ne bu ne?
Aa!
Şaşırdın.
Bay bay, biz gidiyoruz. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay yapalım Batu.
Bay bay. Bay bay.